Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Yücel. Çok merak edilen, sıkça soru sorulan Etsy markalaşma koçluğu sistemimiz nedir? Nasıl çalışır? Bunları tek tek anlatacağım. Aslında arkadaşlar Etsy markalaşma koçluğu mevcut Etsy mağazalarına veya yeni mağaza açılışı yapacak girişimcilerin ürünlerini markalaştırmaları ve satışlarını her geçen gün arttırmalarına destek olan bir sistem, kaba tabiriyle. Hadi isterseniz biraz detayına inelim. Etsy markalaşma koçluğu içerisinde iki farklı hizmet bulunuyor. Bunlardan birincisi bizim deyimimizle raporlama sistemi. Bu sistemin arkadaşlar içerisinde aslında hizmeti alan mağazanın S E O'su, satış stratejileri, rakipleri, fiyat stratejisi, mağazayla alakalı tüm detaylar check-up şeklinde çıkarılıyor. Aslında check-up alınıyor, öyle söyleyebilirim. Ve bunun sonucunda da eksikleri çıkarılmış oluyor. Neler yapılması gerekir, neler yapılmaması gerekir, bunu bir dosya haline getirip yedi gün içerisinde bir dosya haline getirip hizmeti alan tarafa teslim ediyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim. Ayrıca bu sisteme dahil olanlara, özellikle yeni başlayanlara çok satan ürünler listesi hazırladık ve bunu kısa süreliğine, bu videoyu yayınladığımız tarihten itibaren kısa süreliğine hediye edeceğiz bu hizmeti alanlara, bilginiz olsun. Ve bu raporlama sistemimizin kime hitap ettiğini ve etmediğini birazdan anlatacağım. İkinci sistemimize geçecek olursak aylık koçluk sistemi. Bu hizmetimiz arkadaşlar mağazanın eksiklerini çıkarılıyor. Yine aynı şekilde yapılacaklar dosyalanıyor. Bizzat ben ve ekibim tarafından müdahale ve yönetim üstleniliyor. İlk baştakinde nasıldı? Bu dosya karşı tarafa teslim ediliyordu ve karşı taraf tamamen kendisi müdahale ediyordu. Burada yapılacaklar çıkarıldıktan sonra tamamen bizim tarafımızdan mağaza yönetiliyor. Yani mağazanın tamamen yönetim kısmı hizmeti alan tarafından çıkıyor ve bize geçiyor. Bunları tek tek anlatma sebebim arkadaşlar, Instagram üzerinde çok yoğun soru yağmuruna tutulduğum için bunları tek tek açıklamak istedim. Bu hizmetleri talep üzerine sunduğumuz bazı işletmelerde acaba hangisi bana uygun sorusunu sıkça alıyorum arkadaşlar. İsterseniz bunu da yanıtlayalım. Etsy mağazaları aslında üç farklı portföye oturur bence. Birincisi günlük satışı yakalamış ama arttırmak isteyenler. İkincisi satışlarından memnun olmayanlar. Üçüncüsü de yeni başlamış veya yeni başlayacak olanlar. Ben genelde bu şekilde üç kademeye oturtuyorum ve buna göre aslında biz karşı tarafın problemini çözüp ona göre bir teklif sunuyoruz. Birinci kitlemiz yani günlük satışlarını yakalamış artık daha fazlasını isteyenler. Bu kitle için arkadaşlar aylık birebir koçluk sistemini tavsiye ediyoruz. Çünkü bahsi geçen işletmelerde günlük satışlar yakalanmış. Yani Bu yüzde elli ikilik günlük satış yapamayan mağazaların önüne geçilmiş ama daha fazla ileriye gidilememiş. on, on beş, yirmi beş, otuz, kırk, elli şeklinde, yüz şeklinde günlük satışlar yakalanamadığı için aslında bize geliniyor. Çünkü Etsy'nin aylık beş yüz milyondan fazla bir trafiğinin olduğunu düşünürsek günlük bir iki tane satış aslında çok da başarı olarak sayılamayacağı için bunu da zaten işletme sahipleri kabul ediyor ve bize başvuruyorlar arkadaşlar. Bu tarz işletmelere de dediğim gibi aylık koçluk sistemimizden genelde tavsiye ediyoruz. İkincisi ise arkadaşlar, yani ikinci kitlemiz ise satışlarından memnun olmayanlar. Yani Etsy'deki satıcıların hemen hemen yüzde altmış, yüzde altmış beşi. Bir ve ikinci paketimizi, yani aylık olan ve yedi günlük olan kısa paketimiz ve uzun vadeli paketimizi genelde uygun görebiliyoruz. Buradaki ana kıstasımız işletme sahibinin tutumu ve düşüncesi. Buradaki önemli detay bu. Bazı işletme sahipleri Etsy'yi aslında ana gelir kaynağı olarak düşünürler. Bunlara aylık planımızı tavsiye ediyoruz. Çünkü yapılacaklar biraz daha detaylı veya biraz daha karşı taraf için önemsendiğinden dolayı aylık plan biraz daha verimli olabiliyor. Ama yan gelir kaynağı olarak düşünenler, daha çok ev hanımlarından bahsediyorum. Genelde bu haftalık olan planımızdan, yani raporlama, bu check-up sistemimizden genelde tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çünkü kendilerinin çok fazla zamanı olduğu için mağazalarla kendileri uğraşmak istiyorlar. Bundan dolayı da e, işi öğrenelim, mağazamızın sorunlarını çözelim, sonrasında geliştirme kısmı bizde olsun gibi bir düşünceleri oluyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar yeni başlayanlar. Bu kitlemize aslında ikinci paketimizi, yani arkadaşlar raporlama sistemimize katılabilirler. Bence o şekilde. Ayrıca raporlama sistemimize katılanlara da video yayınlandığı tarihten itibaren çok satan ürün ve kategori listemizde dediğim gibi hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun. Aslına bakarsanız yeni başlayanlarda da iki farklı kitle var. Bir tanesi yeni daha başlamamış, yani mağazasının bile açılışını yapmamış, ürünü bile olmayanlar var. Bunlar için kesinlikle raporlama sistemi mantıklı. Çünkü burada çok satan ürün listesi hediye edildiği için oradan bakıp da kendilerine bir yol çizebilirler. İkincisi de arkadaşlar mağazasını açmış ama bir yol kat edememiş. Mesela on gün, on beş gün, yirmi gün olmuş. S E O'su daha oturmamış veya S E O'sunu yanlış yaptığı için mağazasında Etsy'nin algoritmatik olarak bir problem algılayıp birinci, ikinci listeye, o seksen doksan tane listenin içerisinde girememiş işletmeler var. Bunlarda da arkadaşlar dediğim gibi genelde raporlama sistemini tavsiye ediyorum. Özetleyecek olursak arkadaşlar aslında bizim amacımız gün sonunda Etsy satıcılarının, yani Türkiye'den ihracat yapan Etsy satıcılarının Türkiye'ye daha fazla döviz katabilmeleri için, daha fazla e, dolar sokabilmeleri için, satışlarını arttırmalar için yani yardımcı olmak istiyoruz. Bir dediğim gibi kendimizin direkt mağazayı yönetip daha fazla etki ettiğimiz bir hizmetimiz var. İkinci olarak da raporlama sistemi dediğimiz çok ilgi gören ve çok da faydasını gördüğümüz, yani işletmeler tarafından feedbacklerden bahsediyorum. Çok da ilgisini ve e, faydasını gördüğümüz bir sistemimiz var. İkisini de tavsiye ederim. İsterseniz arkadaşlar Instagram üzerinden burak yücel nokta l üzerinden bana yazıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bununla alakalı videonun açıklamasında zaten bir web sitemiz var ve web sitemiz de zaten yenilenecek. Biraz daha profesyonel hale gelecek. Web sitenin altında bir form var arkadaşlar. Orayı doldurup artı olarak da yanına telefon numaranızı eklemeyi unutmayın. Çünkü WhatsApp üzerinden iletişim kuruyoruz. Bilginiz olsun. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Etsy markalaşma koçluğu programına katılmak isteyenler dediğim gibi video açıklamasındaki linke tıklayıp formu doldurabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ayrıca kontenjanımız sınırlıdır. Görüşmek üzere. Sağ olun.